Şekil gelmişler ve tipleri hadisin anlattığı tiptir. Bu bir örnektir sadece. Konuya ben girmek istemiyorum. Dolayısıyla da bu olaylar geliştikçe ben hep o kitaplarda okuduğumuz Hazreti Mehdi'nin geliş alametlerini hatırlıyorum. Ama biz emin değiliz, bilmiyoruz. Gerçekten de bu olaylar Hazreti Mehdi'nin gelişiyle alakalı olay mıdır? Yani belki de bundan yetmiş yıl sonra buna benzer yine aynı olaylar olacaktır. Bunu bilmiyoruz. Belki de budur bu olaylar. Bunu kesin olarak diyemiyoruz. Ama gerek bazı ariflerin, yani